Evet, gezelim görelim, her boku öğrenelim programında. Şimdi durulama kısmının nasıl olduğunu görüyoruz. Kaç devirde duruluyoruz? Şimdi arkada çamaşır yıkayan arkadaşların yanına yanaşıyoruz. Amca nasılsın amca?
İyiyim yeğen, hoş geldin, hoş geldin.
Kolay gelsin, ne yapıyorsunuz?
Vallahi gidiyoruz işte, rüzgar da yok. Motoru açtık, on gündür gidiyoruz yer.
Vallahi dostlar sağ olsun ya. Ne hayrola, ne yapıyorsunuz burada?
Bak şimdi biz duyduğumuza göre İyon Denizi'nin suyu güzel dediler. Çamaşırları yıkayın dediler.
İyonizer, iyonizer bir deniz.
İyon güzel. Bu tiranlardan hiç memnun kalmadık. Çamaşırları bozdu, yıprattı falan. Biz iki bin devirde, yüksek devirde çamaşırımızı yıkadık.
Burada deneyelim dediniz. Evet.
Bir saat.
Nerede çamaşır bir gösterirsen kameraya da.
Çamaşır orada.
Orada.
Bir saattir yıkanıyor yani. Biz şimdi düşük devir alacağız. Son bir dakika durulamamızı yapacağız. Sonra çamaşırı tekneye çekeceğiz.
Ve hep beraber göreceğiz.
Sonra tıkaç neydi? Tokaç <laughs> sopasıyla
Birkaç tane.
Tamam.
tıkaçlayacağız yani.
Al amca düşük devre.